Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda 28 Aralık maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim ve maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Bu arada kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan kanala destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Paylaşımları da YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradaki paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Zaten katıl üyelerine ayın 29'undaki maçlar da paylaşıldı arkadaşlar. 3 günlük arka arkaya maç paylaşımları yapıldı katıl üyelerine. Zaten böyle hem daha önceden yapılmış analizleri ve paylaşımları oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ve aklınıza yatan maçlar varsa oradan alıp kuponlarınızı daha da erkenden oluşturabilirsiniz sevgili dostlar. Örneğin bakın şu an ekrana verdim mesela geçen hafta bu yaklaşık Perşembe gününden mi ne paylaşılmıştı? Çarşamba gününden mi ne öyle bir şeydi arkadaşlar. Cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi maçları olması lazım. Tam tamına 8 maç bu tahmini üyelere paylaşılmıştı. YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşılmıştı ve 15 oranı vardı arkadaşlar. Yani bu maçların. Ben de bir tane kupona bütün maçları koydum. Zaten ayrı ayrı oynayanlar da vardır. Yani böyle ikili, üçlü aklına yatan maçlar varsa genelde üyelerden alıyorlar. İkili, üçlü şekilde de değerlendirmelerde bulunuyorlar arkadaşlar. Onlar zaten kazanmışlardır. Ben de öyle oynadım da kazandım da. Fakat bu yani bir fantazi kuponu yaptım arkadaşlar. Bütün hepsini yani bir kupona koydum. 15 oranı vardı şu 8 maçın. Fakat yani şöyle dedim, ekranda görüyorsunuz zaten. Yani bu tür şeyler genelde böyle hep tekten gider. Yüksek oranlı denemeler hep tekten gider. Ve yine tekten gitti. Genk sağ olsun güzelim kuponu yatırdı. Son maçta zaten Arsenal'de 1-0 gerideydi ilk yarı. İkinci yarıda ama 3 maçı çevirerek 3-1 kazanmayı başardı. Gerçekten güzel bir kupondu yani. Ufak misliyle yüksek oran denemesiydi gerçekten. Yani şuna keyiflik 10 lira falan atsanız 150 lira veriyor zaten arkadaşlar. 20 lira denemesi yapsanız 20 liraya da 300 lira gibi bir miktar para veriyor yani. Çok keyifli bir kupondu bence. Gelmedi, sağlık olsun sevgili dostlar. Yani bu tür şeyleri sizler de böyle oradaki paylaşımları daha önceden görebilirsiniz sevgili dostlar. Aklınıza yatan maçlar varsa alıp kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları da oradan görebilirsiniz. Aklınıza yatan maçlar varsa alıp kuponlarınızı da isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, şimdi maçlara geçeceğiz. Bu arada sevgili dostlar, maçlarla ilgili tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum.
Evet, Fatih Karagümrük Trabzonspor karşılaşması. Evet, Trabzonspor lige dönüşte, Dünya Kupası sonrası lige dönüşte Fenerbahçe ile oynamış olduğu maçı kazandılar. Ve iyi bir moral depoladı Trabzonspor. Fenerbahçe lig liderini yenmişlerdi 2-0 gibi bir skorla. Maç zaten dengeli geçmişti o maçı şöyle göz attığımız zaman da maçın başında bir dengeli oyun vardı. Fakat Fenerbahçe'nin Joshua King'le gelmiş olduğu tehlikeli bir pozisyon vardı dakika 13'te. Top direkte patladı. O top mesela gol olsa maçın seyri değişirdi. Bol gollü bir maç izleyebilirdik diye düşünüyordum. Fakat o gol olmayınca maç böyle çok sertleşti zaten. Orta sahada iki takım adına hakem hep kartlara başvurdu. Sarılar marılar. Zaten kırmızı kartın sinyali belliydi yani. Maçı izlerken falan da diyordum ikinci yarı bu maç kırmızı kart çıkar falan. Fenerbahçe'den atıldı ikinci yarıda Crespo. Ve ondan sonra zaten kırmızı kart gördükten sonra maçı canlı izliyordum. Yanımdakilere de dedim maç sonu bir oynayacaklar varsa oynasınlar. Canlıdan 2.05 oranı vardı. Fenerbahçe kırmızı kart gördükten sonra daha dakika 57'de 2.05 alacaksınız hemen alın. Değerlendirecekler varsa değerlendirsin dedim. Zaten 3 dakika sonra Trabzon'un golü geldi. Maxi Gomez'de 1-0 oldu. Ve sonra da Trabzonspor golü buldu. Ve 2-0 bu maçı kazanmış oldu Trabzonspor. Şimdi Trabzonspor zaten bu maç için çok önemliydi arkadaşlar, Fenerbahçe maçı. Neden? Kaybetseydi aradaki puan farkı 9'a çıkacaktı. Fakat kazandılar ve kazanarak ne yaptılar? Aradaki puan farkını Fenerbahçe ile 3'e indirdiler. Liderle de puan farkı şu an lider Galatasaray arasındaki puan farkını da 4'e indirmiş oldu Trabzonspor. Ve Fatih Karagümrük'te oynayacaklar. Ben arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Fatih Karagümrük zaten bu ligin en çok gol yiyen takımlarından bir tanesi. 17. sırada şu an ve 14 maçta 29 tane gol yemiş. Hatta şöyle söyleyeyim ben sizlere. Evet, şu an en çok gol yiyen takım olarak görünüyor sevgili dostlar. Ligde 29 golle en çok gol yiyen takım Fatih Karagümrük takımı. Ben burada sevgili dostlar Trabzonspor'dan galibiyet bekliyorum. Fenerbahçe maçı ardından nedense şöyle Trabzon'un arka arkaya böyle bir 2 maç, 3 maç galibiyet serisi yapacağını düşünüyorum. Dediğim gibi Fenerbahçe maçı Trabzonspor için çok önemli bir maçtı. Kazandılar. Arka arkaya bir 3 maç falan kazanmalarını ben bekliyorum. Ve bu maçtan da galip gelmelerini bekliyorum. Özellikle zaten kaliteli oyunculara sahip bir takım. Edin Visca, Bakasetas, Trezeguet ve Maxi Gomez gibi oyuncuları yine sahada olacaktır muhtemelen. Ve ben Trabzonspor'dan burada skor beklentim de arkadaşlar 2-1. Hani yiyebilir bir tane fakat 2-1 gibi bir skorla da ben Trabzonspor'un galip gelmesini bekliyorum bu maçta. Benim tercihim burada maç sonu 2. Trabzonspor galibiyeti olacak arkadaşlar. 2-3 gol bandına gitmek isteyenler varsa gidebilirler. Onda 1.85 gibi bir oranı var. Fakat gayet yüksek oranı var mesela. Trabzonspor'un oranını yükseltmişler 1.75'e, 1.67, 1.68 civarı oranı vardı. Benim tercihim burada Trabzonspor'un ben kazanacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Geçiyorum buradan Fatih Karagümrük Yok, bu maç zaten şey yaptık. Alanyaspor maçı hadi böyle gittik. Ortadan başlamışız. Şöyle yapalım. Manchester City maçıyla devam edelim. Sonra Alanyaspor'a geçiş yaparız sevgili dostlar. Evet, Leeds United Manchester City maçı sevgili dostlar. Yani Manchester City de zaten şu anda Arsenal bu arada kazandı. Yani puan farkını şimdi şöyle bakalım hemen. Zaten çıkardı Arsenal puan farkını 7'ye çıkardı. Manchester City ile, özür diliyorum, 8'e çıkarmış sevgili dostlar. 32 puandaymış. Ben 33 sandım. Manchester City'nin puanı 32'ymiş. Arsenal kazandı sevgili dostlar. Oynamış olduğu son mücadelesini kazandılar. Onlar da 1-0 geriye düşmüş olduğu maçı bu arada. İlk yarı 1-0 geriye düşmüştü. 3-1 kazandı Arsenal ve 3 puanı aldılar. Ve puanını 40'a yükseltti. Şimdi Newcastle United da iyi giden bir takım. O da 33 puanla ikinci sırada, City'yi de geçtiler. Yani City burada artık yani maça hızlı başlamasını ben düşünüyorum. Benim tercihim burada Manchester City zaten ideal olarak ilk yarıda gol bulur düşüncesindeyim ben sevgili dostlar. Skor beklentim de 3-1'lik bir Manchester City galibiyeti burada. Skor at oynamak isteyenler varsa, yüksek oran denemek isteyenler varsa bu skoru isteyenler deneyebilirler. Fakat ideal tercih olarak ben deplasmanın ilk yarıda gol bulacağını düşünüyorum. Oranı da gitgide düşürüyorlar sevgili dostlar. İlk yarı deplasman 0.5 gol üstü 1.25'e kadar şu an çekmişler. Bunun da arkadaşlar 1.30 oranı vardı. Şu an 1.25'e kadar çekmişler. Muhtemelen maç gününe kadar bunlar oran moran bırakmaz, 1.20'lere kadar çekerler diye <laughs> düşünüyorum. Yani ideal tercihim bu arkadaşlar. Benim 1.30'du fakat bayağı çekmeye başlamışlar zaten Manchester City. Evet, isteyenler tabii ki de 2.5 gol üstü daha da oran arttırmak isteyenler 2.5 üst maç sonucu 2 yaparak şöyle baktığımız zaman da 1.45 gibi bir oranı var arkadaşlar. İsteyenler bu şekilde de değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Varsa bu maçla ilgili tahminlerinizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Alanyaspor ve Kayserispor'la oynayacak sevgili dostlar. Şimdi bu maça baktığımız zaman da gerçekten iki takıma şöyle baktığım zaman da keyifli bir maç olabilir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Şöyle son maçlarına göz attığımız zaman da Alanyaspor Konyaspor'la oynadı. 1-0 geriye düşmüş olduğu maçı 2-1 öne geçmiş olmasına rağmen 2-2 bitirdiler. Gollü bir maç izlettiler bize. Kayserispor'da Dünya Kupası sonrası maç oynamadı henüz sevgili dostlar. Çünkü oynanan son lig maçlarında Kayserispor oynamadı. Bay geçen takımlarımızdan bir tanesiydi. Fakat şöyle genel olarak baktığımız zaman da gerçekten Kayserispor'da da ben Çağdaş Atan'la birlikte, yani Çağdaş Atan Hoca ile birlikte gerçekten çok beğendiğimi söyleyebilirim. İyi oynayan bir takım yani, hem ofans anlamında olsun hem şu olsun zaten sıkıntı yaratan takım. Özellikle iç sahada kendi seyircisi önünde daha da etkili oynayan bir Kayserispor takımı var. Fakat deplasmanda da iyi oynuyorlar yani gol buluyorlar sevgili dostlar.
Zaten dışarıda da 7 maçta 9 tane gol bulmuşlar ortalamaya baktığımız zaman da. Ya ben iki takım adına arkadaşlar burada genel olarak goller tarafındayım. Fakat başta şöyle bir beklentim var. Hem gol yönünde hem korner yönünde tempolu bir maç bekliyorum. İkisinin de gelme olasılığını yüksek görüyorum ben. Benim tercihim burada iki takımdan gol bekliyorum ben. Karşılıklı gol var. Şöyle bakalım oranla. 1.45 diyelim. Tertemiz oran açmışlar sevgili dostlar. İki takımın gollerine gitmek isteyen gidebilir. Ayrıyetten de maçta totalde şöyle 9-10 civarı korner bekliyorum ben arkadaşlar. 8.5 üst korneri de bayağı aşağıya çekmeye başlamışlar zaten. 1.39'lara kadar indirmişler yani. Yanılmıyorsam 1.46 falandı bu ya. 1.43 mü 1.45 mi öyle bir şeydi yani. 1.45 ya 1.45 civarlarında oran vardı sevgili dostlar bu 8.5 üst kornerinde. 1.39'lara kadar indirmişler. Yani maçta dediğim gibi ben 9-10 korner maç geneli bekliyorum. İsteyenler kornere gidebilir. Fakat maçın da en azından iki takım da 1-1'e yani geleceğini düşünüyorum. Ondan sonra maç kopabilir yani 2-1 2-2'lere de gidebilir maç. O yüzden benim tercihim burada karşılıklı gol var sevgili dostlar. Kornere gitmek isteyenler de 8.5 üst değerlendirmesinde bulunmak isteyenler de kornere gidebilir. Korner oynamayı sevenler için bunu da paylaşmış olayım sizlere sevgili dostlar. Evet, maçlarla ilgili tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Katıl butonundan da kanala destek olabilirsiniz arkadaşlar. Paylaşımları da görmek isterseniz YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan da paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Kuponlarınızı daha erkenden de böyle oluşturabilirsiniz. Aklınıza yatan maçlar varsa oradan paylaşımlara bakarak alıp kuponlarınıza değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet, değerlendirecek arkadaşlar varsa ben herkese bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.